Vallahi görüntü iyi ya da kötü bir şekilde idare edelim. İyiyim, siz nasılsınız? İyi misiniz? Taglardan, taglerden çok memnunum. Çok teşekkür ederim. İmza günü belli değil. Bunu daha önce söyledim. Çünkü Star City başka bir ele geçiyor, el değiştiriyor. Bu yüzden de imza günümüz şu anda belli değil. Yeni proje şu anda arkadaşlar sezon değil biliyorsunuz. Bekliyoruz o yüzden. Çünkü e, sezonu kaçırdık. Yani sezonda varken başlamadan önce e, şeydeydim biliyorsunuz ki. Survivor'da. O yüzden olmadı. Ben de sizi çok özledim. Çok sağ olun. Hepinizi çok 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 öpüyorum. İyi olun. Valla siz özlediniz, siz istediniz diye bu yayını yapıyorum. Henüz fırsat bulabildim. Biraz böyle koşuşturmacalı falan geçiyor son birkaç gündür. Ailemle de ilgileniyorum. Aa, terbiyesizler kendilerine kalsın arkadaşlar. Boş verin. Ee, onların e, ekran fotoğraflarını zaten sosyal medya danışmanlarım her zaman alıp e, mahkemeye iletiyor. Zaten genelde yaşları küçük oldukları için de e, uğraşmak istemiyoruz. Ama hepsi çocuk tabii ki. Yo, ben Survivor'dan e, herkesle konuşuyorum. Yani hemen hemen. Konuşmadığım insanlar belli de Survivor ge- geldi ve geçti, bitti. Şu an onlarla ilgilenemem. Onlar da bence hiç kimseyle ilgilenmesin. Herkes yoluna baksın. Şu anda bir sezon olmadığı için bir yere çıkamıyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda projemiz belli değil, bekliyoruz. Ocağa kadar da vaktimiz var. Özlediniz diye e, geldim zaten <laughs> Periskop'a. Yoksa Periskop çok e, sevdiğim bir sosyal ağ değil açıkçası. Fav yağmur her zaman olmaz. E, o, o güne özel bir şeydi. Öyle anlık geliyor bazen. Ara sıra yine gelir yaparım. Ona da insan pişman oluyor zaten. Bir şey yapıyorsunuz çünkü. Trip falan atıyorsunuz. Ben yoktum, ben alamadım diye. Aynı şekilde Instagram'da da birini beğenince.
Abicim ben kimsem? Şu an periskopumu izleme o zaman. Barış Murat Yağcı benim arkadaşım. Bu işin en başından beri, iki bin on üçten beri tanışıyorum onunla. iki bin on ikiden beri hatta. Siz de çok tatlısınız. Çok teşekkür ederim. Şu anda Beşiktaş'ta oynamayacağım. Şu anda hiçbir takımda futbol oynamıyorum. Kendim oynuyorum ve kendi antrenmanlarımı kendim yapıyorum. Ben de sizi çok seviyorum. Sağ olun, var olun. Dergiyi gördüm ya, o çok iyi fikir. Çok iyi yapmışsınız. Kesinlikle her şeyin ilkini yapıyorsunuz zaten vallahi. Bravo size. Evet, bu akşam Galatasaray'ın maçı var. Hilmi ile ilk Survivor'a gitmeden önce tanışmıştım. Fırat'ın arkadaşlar her istediğinizde nasıl buluşalım? Gözünüzü seveyim ya. Biraz mantıklı konuşun. Onunla görüş, bununla görüş, şununla konuş. Şunu ekle, şunu ekleme. Yapmayın Allah aşkına. Siz de çok tatlısınız. Siz de çok tatlısınız. Hepinizi çok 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 seviyorum. Fenerbahçe'nin bayağı takımı yok. Galatasaray'ın da yok. Ee, bunu bir tek Beşiktaş yaptı. Biz de Beşiktaş'ta desteklerimizi, gücümüzü birleştirelim istedik ama kısmet olmadı. Ben Survivor All Star'ı tercih ettim. Demet ve Deniz'le de yakın zamanda görüşeceğiz. Hakan'la, Gizem'le görüşürsem ee, tabii ki selfie yaparız. Projeler var, görüşüyoruz. Ekranları arkadaşlar, ben kendi tercihimle hiçbir programa katılmadım. Hiçbir yere çıkmadım. Özellikle bu benim isteğimdi. Bir tek Uçan Kuş'a çıktım. O da e, sevgili Can Tanrıyar'ın bizdeki özel hatırından dolayı, menajerimdeki o özel hatırından dolayı çıktım. Yoksa oraya da çıkmayacaktım. Ekranlara inşallah en kısa zamanda. Siz de müthişsiniz. Dergiyi gördüm, gördüm. Bir daha sor, bir daha sorun. Dergiyi gördüm mü? Allah'ım ya Rabbim ya. Yok, ben buranın neresi olduğunu söylemeyeyim. Siz de hemen gelmeyin bence. <laughs> Ay.
Ay. Hepinizi seviyorum. Kişiye özel söyleyemem şimdi. Ay seni seviyorum. A, B seni de seviyorum. Öyle tek tek yayın akşama kadar sabaha kadar sürsün. Öptüm hepinizi. İyi bakın kendinize.